Başlarım maalesef size videonu çekemem. Çünkü yerimde kampa gidiyoruz. Yani bu. Hadi abi gelsene.
Olcay.
Hadi abi gel ya.
Arabayı yerleştir.
Ayıp. Dur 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 dur.
Tamam.
Tamam abla, şaka yaptım.
Denize sokacağım.
Tamam, olur.
Neyse boş ver abla, çekmeyeyim seni. Sen niye böyle mayo giymiş arkadaşlar, mayo giymiş ama göstermedin. Arkadaşlar de diyor hoşça kalın. Görüşürüz. Hayır abla, hoşça kal diyemezsin çünkü sen böyle üstüne geçmişsin. Bu ne ya? Teyze geçti ya. Pantolonu giymemiş. Neyse iyi. Hoşça kalın.